Türkiye'nin dijital platformu Tabi'nin işlerini konuştuğumuz Tabi Dünyası'ndan herkese merhabalar değerli izleyenler. Bugün Tabi'nin en keyifle izlenen dizilerinden birini, yardımcı oyuncuyu konuşacağız. Ve çok kıymetli iki konuğum şu anda karşımda duruyor. Yönetmen ve senarist Emrah Aguş ve oyuncu Birand Tunca. Beyler, Tabi Dünyası'na hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Yardımcı oyuncu dedik. Gerçekten kendi adıma da söyleyeyim, izlemesi en keyifli dizilerinden biriydi.
Sağ olun.
Tabii de izlediğim çok çok tatlı diyebileceğim bir hikayesi var yardımcı oyuncunun.
Eyvallah, çok sağ olun.
Abi önce hemen yönetmen ve senaristle başlamak isterim. Emrah Hocam, düşünüyorum, bakıyorum, gerçekten eşine çok az rastlanır bir iş. Murat karakterinin böyle problemlerinden kaçarken bir şekilde tesadüfen dizi dünyasını, dizi setlerine adım atışı ve orada yaşadığı trajikomik olaylar da diyebilirim bu arada. Onun gözünden aynı zamanda bir sistem eleştirisi, çok hoş bir hikaye bizi karşılıyor. Senin gözünden nasıl bir dizi yardımcı oyuncu?
Yani benim gözümden aslında şöyle, bu benim 2008 yıllarında sektöre girdiğimden beri bu yana setlerde birçok pozisyonda çalıştım. Reji asistanlığı yaptım vesaire. Oralardan çok fazla yani hem şikayetçisi olduğumuz ama bir yandan da çok güldüğümüz, çok <laughs> eğlendiğimiz, bir yandan garipliklerine güldüğümüz, kendimize güldüğümüz birçok hikaye birikmişti. Bir yandan da tabii içerideyken hani yani şöyle olsa böyle olsa vesaire diye herkes kadar, herkesten biraz daha fazla olayın içinde olduğumuz için sektörle ilgili bir takım şikayetlerimiz, dertlerimiz var. Ama buna bir yandan da olayın dışından da bakıldığı zaman çok komik. Hikayeyi yazmaya başladığımızda, hikaye düşünmeye başladığımızda ilk baştan kendi üzerimiz. Çünkü herkes yani özellikle ilk senaryosunda vesaire kendi bildiği yerden bir şey yazdığında çok samimi ve sıcak seyirciye geçiyor, herkesi ikna ediyor. Ama bunun bir reji asistanı olmaması gerekiyor. <laughs> Sonra gözümüze yardımcı oyuncular takıldığı zaman dedik ki onlar için durum daha da komik. Yani hiç burada şu an ne yapıldığını bilmiyor ve bunun üzerine evet Murat aklımıza geldi ve bir şekilde yolu sizin de söylediğiniz gibi mecburen setlere düşen, sete girdikten sonra da dış dünyayla içerideki hayatın, kamera arkasındaki hayatın ne kadar birbirinden <laughs> farklı olduğunu anlatmak istedik.
Kesinlikle. Sercan Badur da bu arada Murat karakterine gerçekten renk katmış.
Evet.
Ve çok renkli başka bir oyuncu Servet karakterini <clears throat> canlandırıyorsun Birand. Abi gerçekten çok hoşuma gitti Servet karakteri.
Eyvallah.
Bu arada tabii ki ekip olarak elinize sağlık. Oyunculuklar harika, muazzam. O kadar geçiyor ki bana.
Aynı zamanda başarısının da sırrı aslında biraz oyunculuklarda, oraya da geleceğim. Ama önce şu Servet karakterini merak ediyorum. Birand, çok kilit bir karakterim var. Zaten işte Murat'ın da yolunu açan birisin orada. İşte kast direktöründe bir ekip lideri diyebilirim senin için.
Hı hı. Hı hı.
Sonra menajerliğe uzanan bir serüvenin de var aynı zamanda.
Ya işte aslında bu kadar öne plana çıkmasının sebebi bir kere bu dünyayı kuran hani başta yönetmenimiz o kadar güzel, dediğim gibi mesela işte Sercan'ın diğer oyuncu arkadaşım aslında Sercan benim partnerimdi. Ve ilk defa da bir erkekle bir partner. <laughs> Yani hani hep romantik komedide bir kız arkadaşım olur ve beraber aşk serüvenine gideriz ama burada gerçekten partnerim bir erkek.
Evet.
Ve o iş dinamiğini de o kadar güzel sağladı ki Emrah hocam, bu arada Emrah diyebilirim değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Tabii tabii.
Emrah o kadar güzel bize de destek oldu ki bu sizin aracılığınıza da tekrar da teşekkür ederim. Hem bu alanı bize sağladığı için.
Estağfurullah. Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Servet aslında şimdi setlerde gerçekten de hep böyle ilk bölümde de deriz yani hani kaos fırsatlar yaratır dediği bir yer var <laughs> Servet.
Evet.
Gerçekten de o kaosun içinde o kadar renkli karakterler vardır ki sette. Benim de gözlemlediğim yani hep bir marjinal vardır ya. Evet. Yani ya o kostümcü çıkar ya böyle yani biri çıkar. Ve gerçekten de bu dizinin dinamiğinde de yani Servet'in sahneye girişiyle beraber o setin en çok kaos veya setin o hadi abi hadi bir şey yapıyoruz dediğimiz, hadi herkesin aslında setler hem ciddi bir yer ama kendi içinde de çok parça parça alınan, yani herkesin ayrı bir görevi var ama yani doğru ifade edeceğim. Aslında yani Servet'in aslında Servet gibi adamlar var sette.
Ben de onu soracaktım işte. Yani o kadar tanıdık bir adam ki sen o adamı tanıyor musun diye soracaktım. Sen Servet'i. Var. Demek ki var.
Yani aslında evet tanıyorum. Ya bu çok ince nokta ya. Yani hani çıkarttığımız karaktere işte şive ekledik vesaire, birazdan da bahseder vesaire.
Ya evet. <laughs> Evet, evet.
Benim bu arada en çok oynadığım işte ben romantik komedide en çok hani iş yapmış. Hep böyle işte hani yakışıklı. İşte yani konservatuvarda da Hamlet'ten başka ya oynadım ama en çok Hamlet'i verirlerdi. Hani <laughs> 3. Richard oynamak isterdim ama ya yok senin proporsiyonun buna el veriyor.
Hep zengin yani, değil mi? <laughs>
İşte sen İsveçli gibi takılıyorsun. İşte Diriliş Ertuğrul'da oynadım, sana Bizanslı vereceğiz falan. Yani sürekli böyle bir şeydi. İlk defa gerçekten aldığım eğitimin sonucunu çıkarabileceğim bir karakter yarattım.
Ne güzel.
Ona da en çok dediğim gibi başta Emrah olmak üzere.
Eyvallah. Ya Servet bu sektör için gerekli olan adamlardan biri.
Çok güzel ifade etti Birand aslında, değil mi?
Yani hayaller ve hayatlar gibi şimdi şeyler yapılıyor ya.
Hı. Hı hı.
Yani sinema sektörüne ya da uzaktan setlere bakan insanların hayalinde şey, her şeyin böyle çok formal, kurumsal, didaktik, böyle çok bir programa bağlı falan işledi ama günün sonunda Gerçekte Servet gibi adamlar sayesinde dönüyor sektör.
Hı.
Yani hemen böyle abi tamam sen olmadın sen gel, sen onu hallediyorum falan. Tam biz hallederiz insanı. O yüzden bizim hikayenin başından beri yani tabii ki Sercan'ın gözünden anlatıyoruz, Murat'ın gözünden anlatıyoruz hikayeyi ama büyük dinamosu zaten hani hikayede de Servet'in girip çıktığı yerlere bakarsınız hep bir kaosa giriyor.
Evet.
Yani kimseye değmeden tık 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 hallediyor ve seti tekrar bir düzleme çekip çıkıyor.
Bir şekilde evet yani.
Böyle mahallenin bir pratik zekası oluşur ya.
Evet, pratik zekalısı.
Yani hallederiz abi bilmem ne. Yani şurada bir şey oldu, burada da biri vardır ya, hemen hallederiz dediğimiz. Tam aslında o model ve onu da dizinin onun toplamı.
O adamların toplamı. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Bu arada tabii şive de Servet karakterine çok yakışmış.
Evet.
O şiveyi sen mi çıkardın? Senin fikrin miydi? Nasıl oldu o iş?
Yani bana gelen audition metninde öyle bir şey yoktu.
Oh, <laughs> güzel.
Hani şey ve audition hikayesinde birazcık hani Emre hocam da bahseder. Hocam bahsedin ya. Ben
Hikaye
O
kendimi durup
yani
düşe.
dururken övmeyeyim şu an.
evet şive biraz şeyden çıktı.
<laughs>
Bizim tabii düşündüğümüz Servet'in böyle bir şivesi yok. Tamamen bir İstanbullu. Hani aslında biraz daha böyle şey yani İstanbul'un bitirim mahalle çocuğu.
Evet.
Ondan sonra bir şekilde bu işlere girmiş o da birinin vasıtasıyla. Sonra da demiş ki abi benim çok yapabileceğim bir şey. Ben mahallede de zaten hani herkese eğleyen, pratik zekalı ön plana çıkan bir adam. Setler onun için çok rahat hareket ettiği falan bir yer olmuş aslında. Audition metninde hiç böyle bir şey yoktu. Audition metninde hatta bizim kafamızda Birand gibi biri de yoktu. Yani biraz daha mahalleli, işte serseri, belki biraz daha kavruk falan, hani bir şey yaparken düşündüğüm şeyler biraz daha öyle şeylerdi. Birand Tunca isminden bahsettiği zaman ben kendisini ekrandan tabii ki biliyordum. Ama dedim ki yani hiç, yani biz yani bir trajikomik, yani kara mizaha yakın bir şey yapıyoruz. Komediye nasıl yaklaşacak filan. Ama sonra bir audition geldi. Bizim neredeyse en güldüğümüz audition oldu.
<laughs> Çok iyi.
Yani şey diğer hatta yani komik komik yazdığımız birçok sahneden bile kendisi de sağ olsun audition metnine bir şeyler eklemiş Doğaç. Çok güldük. Sonra yüz yüze görüştüğümüzde dedik ki abi oradaki hani şey aksan ne diyorsun? Dedim ki çok iyi. Yani sağ olsun hem o sahneyi de bu arada onun yazdığı gibi çektik zaten en sonunda. Çünkü onun çektiği bizim yazdığımızdan daha komikti.
<laughs>
Ve bu konuda şey yapmadık yani. Oyuncu niye böyle oynamıyor sahneyi falan. Gayet aldık. Birand'ın bu anlamdaki bütün katkısını işe hani doğru bir şekilde adapte olacak her şey. Sette de çok fazla konuştuk. Şöyle bir şey yapalım, böyle bir şey yapalım mı? Ben çok seviyorum. Hani işe bu anlamda sahip çıkan, karakter üzerine kafa yoran, olduğundan daha iyi hale getirmek için fikri olan insanlarla çalışmayı.
Hı hı.
Birand'la o anlamda tanıştığımız için çok şanslıyız. Buradan da bir kez daha ben de ona teşekkür etmiş olayım böylece.
Ben de teşekkür ediyorum.
<laughs>
Üçlü dönüyor böyle.
Kesinlikle yani.
Herkes teşekkür ederek.
<laughs> Herkes birbirine teşekkür etsin, dağılalım. <laughs> Abi şunu diyeceğim. Bu hikayenin aslında bu kadar tatlı ve güzel olmasının sebeplerinden biri de çok iyi bildiğin bir yerden geldi.
Evet.
Hikayeyi zaten iyi bildiğin bir alana sığdırdın ve oradan bize açıyorsun.
Şimdi ben figüran demeyeceğim. Ayıp olmasın, yardımcı
Yardımcı oyuncu. Bak vallahi.
Yardımcı oyuncu.
oyuncu diyorum. Dizinin adına da bir gönderme olsun. Onların gözünden, onların dünyasına aslında biraz büyük resme odaklanıyorsun.
Hı hı.
Ve sistem eleştirisi yapıyorsun.
Evet.
Bunlar senin yaşadığın şeyler miydi gerçekten sektörde?
Hikayeyi ilk yazmaya başladığımızda şimdi çok trend olan bir söylem var ya son 2 yıldır falan, gerçek bir hayat hikayesinden alıntıdır diye.
<laughs>
Biz böyle ona böyle küçük bir şey yapıp, küçük bir düzeltme yapıp gerçek 1000 hayat hikayesi falan demiştik. Bu hikayelerin hepsi işte, hatta biz hikayeyi tasarlarken birkaç sezon beraber düşünerek, aralarından hikaye seçerek ve bir akışa oturtarak şey yapmıştık. Bunların hepsi bizim yaşadığımız hikayeler. Hepsinin setinde vardık. Bazılarının setlerini isim benzerlikleri yaptık hikayede. Bazılarının isimleriyle alakası yok ama zaten oradaki isimlerin de hepsi bir türün şeyi. Az önce de bahsettim yani 2008'den beri setlerdeyim. En küçük reji asistanlığından işte hemen hemen hepsini yaptım. Yardımcı yönetmenlik, ikinci yönetmenlik vesaire. Bu sırada hani bir aksiyon setinde, dönem setinde, işte bir dram setinde, romantik komedi setlerinde hikayenin 10 bölümündeki her şeyi yaşadık. Abartmadık. Hatta biraz da aşağıya çektik.
Oo.
Çünkü dedik yani bunları da bu kadar da anlatmayalım <laughs> falan diye. Ama bu yani bir yandan da evet yani Türk dizilerinde bir başarısı var. Biz aslında biraz o madalyonun kötü anlamda değil ama yani her şeyin bu kadar da mükemmel ekranda izlediğimiz kadar tatlı olmadığını, hala arkada bir takım eksik aksak durumların olduğunu, endüstrileşemediğimizi, yani biz sektörüz ama endüstri değiliz. Bu anlamda ki eksik ayaklardan biraz böyle nazire yaparak bahsetmek istediğimiz bir hikaye.
Hı. Çok güzel. Peki tabii işte eksiği var fazlası yok dedin ya.
Hı hı.
O fazlasını biraz merak ediyorum abi. Mesela dizide olmayan ama senin yaşadığın en absürt o kare neydi?
Belki de yaparız bunu, bilmiyorum. Şu saatten sonra artık yapabilir miyiz bilmiyorum anlattıktan sonra. Ya mesela dönem işinde şöyle bir sahne vardı. Bir hani akış içinde diğer sahneler o kadar keyifli oldu ki bu sahneyi biraz yapmak istemedik ama çok komik bir resimdi. Hala aklıma geldiğinde. Ya işte bir yardımcı oyuncu ve savaş sahnesi var o gün ve mızrakla vuruluyor. Yani bir mızrak geliyor, vuruluyor ve mızrak buradan geliyor, arkadan çıkıyor. Bu estetik olarak Yeşilçam'dan beri her zaman bütün dünyada kabul görmüş şey bir sahne, böyle dehşet bir sahne. Abiye çalışmışlar sahneden önce. Gerçekten prop gelmiş, mızrağı buradan işte öbür taraftan hazırlamışlar ama sahneye kayıt denememiş. Yani bir şekilde uzamış ve yemek arası verilmiş. Baba demişler ki bozma ya, bunu 2 saatte yaptık zaten. Git yemeğini ye gel.
Böyle bir adam var yemek sırasında. Burasında mızrak, öbür tarafta mızrak. Yani önünde ve arkasında ikişer kişilik boşluk var. Tepsi alıyor. Tepside böyle de çarpmasın kimseye falan böyle mızrakla falan diyor. Bu çok komik. Baktığın zaman hani şimdi dışarıdan nasıl tarif edebilirim? Tamamen bir dönem seti, çadırlar vesaireler falan. Elinde bir tane tabuldotla gezen, mızrakla vurulmuş koca bir adam. Çok komik. Bunun gibi tonla hikaye aslında bizi biraz böyle bir anlatıma itti.
Müthiş bir yabancılaştırma yani. Zaten normal olmayan o kadar şey var ki.
Evet, evet.
Yani setlerde yani işte dediğim gibi yani bu mızrak örneği bunu ekleriz ya. <laughs>
Patlama uzmanı da çok gülüyorum. Yani orada
Evet, patlama uzmanı.
Ay evet. O çok güzel bir bölümdü.
herkes birbirini bu konuda çok çok gazlar ve herkes çok müsterihtir gerçekten.
Ve rahatlatıyor yani.
Rahatlatıyor. Abi adam yıllardır bu işi yapıyor. Hani kim yıllardır bu işi yapar falan. Çünkü herkes bir şekilde hani biraz Yeşilçam'daki ustalardan, biraz yapagel öğrenmekten.
Hı hı.
Tabii ki artık internet çıktı, Avrupa'yı takip ediyoruz. Tabii ki belli her şey ama yani bunun böyle gerçekten sertifikalı, lisanslı vesairesi hani bir uzmanı yoktu. Benim oralarda olduğum dönemde. Adam bilmiyorum hala var mı?
Ama hala da yok.
Şimdi birileri kalkıp itiraz etmesin artık var falan diye bilmiyorum. Ama hani bunlar hakikaten ben mesela birkaç farklı sektörde bunu yapan 5-6 kişi olurdu. Hepsi yaralı. Yani <laughs> uzman ama evet yani deneme yanılma yöntemiyle hepsinin başından bir kaza geçmiş, ya kolu yanmış ya gözü bir şey olmuş falan fistan.
<laughs> Gazı çakmakla şey yapan var ya.
Ve o sahne ben hep çok gülerim. Yani birebir de yaşadığımız bir hikayede de abi rahat ol. Adam diyorsun ki ya şöyle patlayıcı koydu filan. O onu biliyordur falan diyor ve hazin bir şekilde bilmediğini anlıyorsun. O da o sırada onu denemiş. Bir şekilde setin gazına gelmiş, yönetmenin baskısına gelmiş. Dur bu sefer çok iyi olacak filan diye. Ve ayarsız kazalar, ayarsız patlamalar. Hatta bazen hala hani ufak böyle magazin haberler olarak gider ya, şu sette şöyle şöyle bir şey oldu. Ben hiç şaşırmıyorum. Olur diyorum ya muhtemelen.
Evet, evet. Bu arada tabii şeyde dizide şunu çok hissediyoruz. Yönetmen baskısı aslında işleri ne kadar zorlaştırıyor.
Tabii.
Mesela beyler dalın dediğim bir sahne var ya, Bizans askerlerine dalıyor bizim çocuklar.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Yani orada da aslında bir yönetmen baskısı durum var. O iş biraz daha abartılsa ki kesin olmuştur böyle bir şey.
Tabii.
Bir sakatlık çıkar. Yani orada işte dalın dedikten sonra çocukların, çünkü sonuçta baktığın zaman koreografi çalışılmamış bir dövüş sahnesi var orada.
Tabii.
Kılıçlarla, tahta da olsa o kılıçlar. O yönden biraz daha böyle belki yönetmenleri de aslında bu tetikleyen, baskılayan şey de bu sürenin zamanı, süre ve bütçe durumları olabilir muhtemelen.
Tabii.
Bir sürü.
Hepsi birbirine bağlı sonuçta.
Ona da bir baskı gelince o da sete ittiriyor.
Evet tabii.
Aslında bu herkes birbirine böyle bir
<laughs> Tabii tabii.
Tabii.
şey gibi düşün yani. Hani işte balıkçılık tak kafasına vuralım. <clears throat> Hani
Peki sen izlerken ya da oynarken de ya evet bunlar benim hoşuma geldi ya da ben böyle şeylere şahit olmuştum gibi örneklerin oldu mu?
İlk bölümde şey der işte yardımcı oyunculara setin adabını anlattığı bir sahne var ya serviste Servet'in işte önce yemeği onlar yiyecek sonra biz yiyeceğiz dediğimiz bir yer var.
Hı hı.
Ya yani garip bir sınıf bir hani
He.
Evet. Aslında bu şey onlara öyle geliyor. Yani sınıf ayrımı gibi geliyor.
evet.
Yani benim orada hani biraz, biraz anlatmaya çalıştığım bir şey o. Tabii seyirci de muhtemelen onlardan yana oluyordur. Hikayenin de yardımcı oyuncu olduğu için biraz yönlendiriyoruz ama bir yandan da setin işleyişinin sağlanması için de olan bir şey o.
Evet.
Yani o kuralın çıkma sebebi yani buradaki teknik ekip önce yesin. O insanlar yerken bir sonraki sahneye ekip yemeğini yemiş olarak gidip hazırlayabilsin. Onlar da hazır gelmiş olsunlar. Aslında mantık bu ama sette onu bu anons geldiği zaman önce ekip yiyecek sonra siz yiyeceksiniz deyince o suratlarda şeyi görüyorsun.
İnsan
Biz insan değil miyiz abi?
Kast sistemim var falan böyle.
Biz de acıktık abi, biz niye yemiyoruz?
<laughs>
bununla tanışmak da lazım, bunu da anlatmak lazım. Yoksa evet gerçekten de o kadar hani sınıf ayrımı mı yapıyorsunuz vesaire dediğiniz kısım değil.
Doğru.
Halbuki ikinci sahnenin ya da üçüncü sahnenin hazırlanması için verilmiş olan bir kural.
Çok doğru. Bir de Eren Pekgöz.
Hı hı.
Onun oynadığı Evren karakteri var. Aslında abi o kadar kilit bir noktadı ki o da. Sadece koltuğunda oturan bir adam var abi ve sistem eleştirisi yapıyor. Sen söylemek istediğini o adama söyletiyorsun. Ve çok da doğru, çok isabetli şeyler söylüyor.
Evet.
Bir önce izlerken ya işte çok bilmiş bir karakter koymuşlar oraya da oturduğu yerden konuşuyor dedirtiyor. Ama sonra sonra alışıyorum, hatta seviyorum ben Evren karakterini. Ay diyorum helal olsun. Çok güzel bir noktaya parmak basmış falan diyoruz izleyici olarak, izleyici koltuğundayken de. Mesela bir Yeşilçam eleştirisine karşı bir eleştiri vardı orada.
Hı.
Murat'la konuşmalarında işte Kara Murat filmini artık insanlar gülerek izliyor
Evet.
Hı hı.
diye bir repliği var Murat'ın. Orada Yeşilçam'ı savunan, oraya bir selam gönderen ustalara saygımız sonsuzdur. Onu da söyleyelim. Tabii bunlar senin düşüncelerin olduğunu bildiğim için sana soruyorum abi. Yeşilçam iyi ki vardı. Bugün dizi sektöründe bu kadar başarılıysak oranın verdiği, Yeşilçam'ın verdiği pratik,
Tabii ki.
Tabii.
oranın verdiği tecrübe, o cümleler çıkıyor Evren karakterinin ağzından.
Hı hı.
Çok hak vermiştim. Sen de böyle düşündüğün için muhtemelen bunları yazan sensin, ona söyleten sensin.
Evet, evet.
Öyle mi abi?
Yani o da aslında yine işte işin toplamında yaptığımız eleştiri, işte bu bizim sektörümüzde sağ olsun çok da böyle arkadaş olduğu için biraz da onlara ya da böyle düşünenlere aslında vermek istediğim bir şey. Başka bir bakış açısı. Yani hak verilir verilmez vesaire. Ama ben Yeşilçam'ı seviyorum. Sonuç olarak çocukluğumuzda televizyonda seyrettiğimiz, sinemada seyrettiğimiz bizi bu mesleğe adım atmamıza vesile olan, heveslenmemize, heyecanlanmamıza vesile olan benim için Yeşilçam filmleriydi.
Ve şimdi geriye dönüp buradan bakıldığında abi işte o filmlerde şöyleymiş, o filmlerde böyleymiş. Hani biraz böyle şey derler, bazı tarihi olaylar içinde öyle denir ya, dönemi içinde düşünmek lazım.
Hı hı.
Çok muazzam senaryolar, çok muazzam oyunculuklar. Hikayeleri tabii ki birbirinden farklı. Orada da başka sorunlar, sıkıntılar mutlaka döneminde yaşanmıştır. Ama bu sektörü bugün bu kadar pratize, yani haftanın 5 gününde, 6 gününde 140 dakika iş çıkaracak performansa, pratikliğe getiren şey, o Yeşilçam'dan bu yana gelen usta çırak ilişkisiyle öğrenilen bir takım pratikler. Bunu o yüzden çok kıymetli buluyorum. Orada evet Murat'ı bu anlamda hani sektöre o gözle ilk defa bakmaya başlayan birinin ilk eleştirisi olarak evreninde ona başka bir bakış açısı sundurarak anlatmak istedim biraz.
Evet, bu arada isimlerden konuşuyoruz. Canip için de bir parantez açayım. Burak Can Doğan çok da yakışmış rolüne.
<laughs> Evet. Evet, sağ olsun.
Yani biraz uğraşılmış kastla.
Ya evet, birazcık biz hikayenin toplamında hep hani karakterler vesaire, bunu oynayacak oyuncular mesela yani ismiyle veya marka değeriyle çok fazla ön plana çıkmasından ziyade doğru karakter ve biraz da hikayenin gerçekçiliğine hizmet etmeleri açısından şey yaptık. Bu anlamda mesela az önce Birand'ın hikayesiyle ilgili de Birand'ı bu an biliyorduk ama onu da daha önce hiç oynamadığı türde bir şey, oynamadığı bir karaktere sokarak aslında onu sağladık. Yani Birand'ı izleyenler hem tanıyorlardı hem ama saçıyla, başıyla vesairesi, tavrıyla falan çok başka bir şey oynadığı için de bir anda hatırlayamıyorlardı falan kim
Konduramadılar.
Değil mi?
olduğunu.
Nasıl ya, sen komedi mi yapıyorsun?
Evet. <laughs>
<laughs> Pardon yani ben o yüzden okudum.
Şöyle tabii <clears throat> tiyatrodan gelen birisi, aynı zamanda sahne tozu da yuttun.
Hı hı.
Romantik komediler, dönem işleri oldu. Hepsinde, bütün setlerde, bu tarz işlerde rol aldın. Yardımcı oyuncuyu filmografinde nereye koyarsın?
Ben bir kere zaten başa koyacağım. Şu anlamda garanti. Hep dediğim ya, yani hani belli bir kas sistemi var. Bu dünyada da böyle. Yani hani işte renginden tut işte göz rengine kadar, boyundan posuna hep böyle başka bir şeye evriliyor. Bir oyuncunun hep böyle şey arar ya, yani hani kendi proporsiyonunun haricinde, kastının dışında bir şey yapma planı. O yüzden bununla beraber özdeş olduğum için çok mutluyum. Çok da sevdiğim, yani o sete böyle aman Allah'ım bugün de yine hani çünkü başka bir şey yarattığım bir hevesle gittiğim bir yer var. Bir de gerçekten de yani herhalde setin en serbest adamı bendim. Yani <laughs> bazı tekrarlarım birbirine uymaz o kadar. Hani Mesela bir espri buluyorum, okey yakalıyorum onu. Sonra olmuyor ama hani bir yandan da öbürü çekmiş oluyor falan filan böyle. Ama dediğim gibi buradan aldığım çok destekli. Ya hele bir tane sahnem vardı. Aman Allah'ım, bir tane oturmayan, hatırlıyor musun?
Evet.
Ya şimdi mesela böyle hani çok güzel geliyor ya. İşte Cani işte ezberini yapıyor falan filan, diyorum ki hani oğlum iki tane cümleye o kadar para alıyorsun falan filan dediğim bir sahne var.
Evet, evet, evet.
Şimdi oyunculuk dünyası aslında herkesin bu kadar hevesli olduğu aslında çok da kolay olmayan bir şey. Çünkü bunu taşımaktan öte yani gerçekten ona kafa yormak. Yani hani işte karakterin mesela işte yani siz diyorsunuz ki işte bir servet nasıl çıkıyor? Yani şimdi bir Freud okudum, işte Jung okudum. Şimdi bütün bunların hep arketipler vardır, karakter analizi. Yani bu adam idiyle mi hareket ediyor, süper egosuyla mı, yoksa arada bir gerçekten de egosuyla mı hareket ediyor?
Egoyla, evet.
Şimdi bütün bunların hepsinin toplamında kendi matematiğini yapmak ve kurmak gerçekten de bazen de deli işi. Yani hani evet istediğin kadar serbest ol ama belli bir kısımda tutmadığın zaman da o zaman da ya yabancılaşıyorsun, doğal olmuyor karakter. Bu Servet'in bu kadar sevilmesinin en büyük sebebi de gerçekten de adam böyle yani. Hani böyle çay istiyor.
Ya Birand, şimdi sen söyleyince çok hoşuma gitti gerçekten. Aslında bu okumalar sayesinde, yani Birand Tunca'nın bu okumaları ve eğitimleri sayesinde aslında biz o serveti izliyoruz ve bu servet bu kadar serbest olabiliyor. Yani kendi orada doğaçlama hareketleriyle, konuşmalarıyla, replikleriyle kendinden bir şeyler katarak orada serbest olmasının sebebi de bu servetin.
Ya her aktörün bir karakteri çıkardığındaki, çıkarmak istediğinde belli başlı yollara başvurur. Bunlar işte Stanislavski yöntemi var, Eric Morris var vesaire vesaire. Burada dediğim gibi yani aktör kendi çizelgesini çizer ve acaba nasıl olur yani en doğalını yakalamaya çalışır ve deneme yanılmayla da beraber olur. Bir de iç sesini gerçekten de her zaman da dinlemek lazım. Yani ben o şive inanın Türkiye'de nerede var bilmiyorum. <laughs> Konya'da oluyor.
Evet, evet.
Hani bir şey ama o yani benim içime bir şey ama dediğim gibi çok da sevildi ve dedi ki tamam ya ne, çünkü gerçekten de bazen de yani eğer onu düzgün bir Türkçeyle olmayacaktı ya, böyle bir içime çok sinmedi de ben de risk aldım günün sonunda, benden öyle istenmemiş etmemiş.
Şeylerin karışımı. Evet.
Biraz da aslında risk de alabilmek ve mesela yönetmen egosu olmayıp hani şöyle bir şey demedi ya, ben vermedim şive sana, sen hayırdır bana şiveyle geliyorsun demeyen biriyle çalışmak çok önemli. Çünkü sektörde de çok.
Ama çok rahat ettin onunla. Yani şeydeki hani şivesiz belki şivesiz oynasaydı bir yandan onu çok zorlayacaktı falan. O şive çok tavrını vesaire her şeyini değiştirdi, çok oturttu.
Evet.
Orada çok rahat etti yani.
Ama mahallede de bir melodi vardır ya yani.
Daha da bizim istediğimiz bir şey çıktı. Evet.
Ya oğlum bilmem ne dersin.
Var.
Hani bir şeydir o.
Hı hı.
Böyle gider ama düzgün Türkçeyle o kadar hani onu bir yönetebileceğimin farkındaydım. Bir şey eklemek istedim ve bu oldu ve tuttu.
Çok dozunda olunca.
Magic aslında yani.
Evet, evet, aynen öyle. Peki baktığımız zaman işte sizin ikinizin uyumu muhtemelen bütün de sete yansıyor ve doğru ekip bir araya gelmiş diyebiliyorum.
Evet.
Peki setin zorluklarına geleyim biraz da. Çünkü aslında biraz daha sanki çok yüksek bir prodüksiyonlu dizi gibi gözükmese de zahmet olarak çok zahmetli geldi bana. Çünkü set set dolaşıyorsunuz. Yani çünkü bu yardımcı oyuncular bir mafya dizisinden çıkıyor, bir dönem işine giriyor. Oradan işte okul dizisi olacak diyelim. O oraya gidiyorlar ve sürekli dekor set değişmek zorunda.
Evet.
Dağlara, kırlara, bayırlara gidiyorsunuz falan derken zor muydu?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim mesela yaşadığımız, yine yaşadığımız en komik şeylerden bir tanesi. Biz orada hemen hemen dizide anlattığımız kadar bir dolu malzemeden kendi setimizde yaşadık.
<laughs>
Yani bir şeyleri bilmek hani şey <laughs> Bülent Ortaçgil'in anlamak çözmeye yetmez diye.
Değil mi?
Gerçekten anlamak çözmeye yetmiyor. Bir takım iş yapma ezberleri vesairesini falan hani değiştirmek, kırmak ya da hani önlemini almak, önüne geçmek falan her zaman her zaman mümkün değil. Bizim işimiz evet, yani işin adından mütevellit, yani yardımcı oyuncu olduğu için bizim her gün çok kalabalık bir yardımcı oyuncu kadrosuyla her bölümümüz neredeyse öyleydi. Artı düşündüğümüz, yazdığımız, hani o bir akışa oturttuğumuz hikayelerin tamamı, yani evet tabii tamamı dış mekanda geçiyor ve dış mekanda çekim yapmak, çekim yaptığınız semti, sokağı vesaireyi falan bir kontrol altına almak anlamında da çok zor. <laughs> Birand sağ olsun bu konuda halkımızla çok uyumlu. <laughs> Öyle bir şey kendi sahnesi.
Servet karakterinden çıkamadıysa eğer orayı halleder.
Tabii kendi sahnesinde bir şey olsa vatandaşı da öyle konuşuyor.
<laughs>
Abi tamam, evet abi falan deyip tekrar sahne oynamaya devam ediyor. Böyle gerçekten vatandaştan da sahneye eklediği ki bizim de yani kurguda atmadığımız, bıraktığımız bazen güzel güzel duran, iyi çalışan, hani belki izleyen hatırlar, Birand böyle arada kendi eslerinde arkada bir yerlere falan bakıyorken bazen hakikaten bir yerlere bakıyor. Yani orada mesela bir şey oluyor hakikaten oradan biri çıkmış falan. Ve o anlamda zordu. Yani prodüksiyon olarak nasıldı bilmiyorum. Yani ben işin tabii ki o tarafında değilim. Ama yine de çok şey bir setimiz yoktu. Bu anlamda zor bir setimiz yoktu. Ama sadece sahada uygulaması olarak çevreyi kontrol etmek, sürekli dışarıda olmak ve her gün kalabalık ekiplerle çalışıyor olmak zordu tabii ki biraz.
Tabii. Valla beyler ben ikinci sezonu bekliyorum. Ne yapıp edin bence. <laughs> Çünkü bu sizin bize bir borcunuz. Sevdik.
Estağfurullah. Seve seve.
İzleyen arkadaşlarımla <clears throat> konuşuyorum.
Hiçbir kötü yorum almadım şu ana kadar.
Sağ olsunlar.
Çok isterim çünkü böyle bir eleştiri, hem sistem eleştirisi hem tatlı, komik ve trajikomik bir hikayeye de ihtiyacımız varmış. Ve bu dille anlatılmasına ihtiyacımız varmış. Böyle bir kadroyla demek ki anlatılmasına ihtiyacımız varmış. Tüm ekibin eline emeğine sağlık diyelim.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Peki Emrah Aguş ve Birand Tunca, beyler çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Bu yaptığınız iş için, işler için. Bundan sonra da sizi farklı işlerinizde tekrar tekrar buralarda ağırlamayı çok arzu ederim. Sağ olun, var olun.
Siz de çok sağ olun. Programınız tekrar hayırlı olsun. Bu vesileyle bizi ağırladığınız için sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Tabii Dünyası'nın sonuna geldik. Sizleri Yardımcı Oyuncu dizisinin ilk bölümüyle baş başa bırakıyoruz ve haftaya tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.